Evet sevgili izleyiciler, bir Öğretmenler Odası programında daha birlikteyiz. Çok değerli konuklarımız var. Aspa Koleji Okul Müdürü Abdullah Yıldız Hocam burada. Abdullah Kır Hocam, Manevi Gelişim Birimi sorumlusu ve Muhammed Burak İlhan Hocam var. İnşallah bugün Ramazan'da ideal eğitimi konuşacağız. Ben e, Muhammed Hocam'a sormak istiyorum. Hocam, manevi gelişim birimi, manevi gelişim e, birimi üyeleri için bulunmaz bir fırsat yani bu Ramazan ayı. İnsanları e, kötü yola sevk eden büyük şeytanların bağlandığı bu, bu fırsatı nasıl değerlendiriyoruz?
Ee, aslında Ramazan tüm insanlığa, özelde de Müslümanlara hocam, e, bir mektep gibi geliyor, bir okul gibi geliyor, bir muallim gibi geliyor aslında. Hani e, Sezai Karakoç Üstad diyor ya, bir ev nasıl yılda bir defa temizlenir, örümcek ağlarından kurtarılır, kiremitleri aktarılır, sıvanır, yıkanır, onarılır ve badana edilir. Velhasıl e, yepyeni bir hale gelirse, e, Ramazan da yılda bir defa Müslümana böyle baştan sona bir temizlenme, bir arınma mevsimi olarak geliyor aslında. E, bizler de öğrencilerimizle tabii ki yılın e, büyük bir bölümünde hep onlarla beraber geçirdiğimiz gibi e, çok güzel çalışmalarımız oluyordu bizim yıl boyunca aslında. Ramazan'a özel tabii ki ayrıca yaptığımız etkinliklerimiz de var ama e, dini yaşayışı bir aya sığdırmıyoruz. Ramazan'da çok daha yoğun yaşıyoruz. Fakat bunu on bir, geri kalan on bir aya da e, yaymaya özen gösteriyoruz. Ahlakımızı da bu yönde geliştirmeye önem veriyoruz.